Abiler cümleten selamünaleyküm. Şimdi güzel bir üçlü lot kampanyası yapacağım. Zeyzon Usta'nın ve Dabbas Usta'nın bin ayar gümüş imzalı birebir Osmanlı sıkma benzetme malzemeleri. Bakımdan adet fiyatı iki yüz iki yüz elli lira esnafta biliyorsunuz. Bunlar çok bilindik tespihler olduğu için abiler fiyatlarını zaten az çok biliyorsunuz. Malzemeyi, damar yapısını görüyorsunuz. Ustanın gümüş imzası da burada. Abiler yanında bir tane de birebir Osmanlı benzetme. Bakın çok da güzel dik damar yapılmış Dabbas Usta'nın. Çok da şık şöyle form verilmiş. Sadece abi şurası şu an beş yüz. Yine biliyorsunuz zar objeden yapılma. dokuz yüz yirmi beş ayar gümüş, halkalar gümüş. İki yedek taneli mükemmel bir zar objeden yapılma malzeme. Dostlar sadece şunun fiyatını biz satıyorduk üç yüz elli T L'ye. Abiler burada sekiz yüz elli T L'lik bir malzeme var normalde. Bir tane var, devam yok. Üçlü lot. Aldım diyen bir abimize dört yüz T L hayırlı olsun. Devam yok. Alan kazanacak. Tanesi yüz liraya gelmiş oluyor ki şu an ustadan çıkışı yüz yirmi lira. Alan bin hayrını görsün.